Eldivenleri ve çizmelerimi giyeyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Şşş, geri çıkarıyorum. Burada G-Score otuz beş diyor. G-Score ne demek, neymiş? Overall Power Level derived from your equipped items. Yani bu power, power level demiş de e, biz e, şey diyelim ona. Direnç leveli diyelim. Şu an üzerimizde olan malzemeler, silah, silahlar, bir saniye, silahlara dair ortalamadır. Burada bütün kullandığımız malların ortalama şeyi G-score'u şu an otuz beşteyiz. Bak. Yüzlük çizmeyi giyince kırka çıktı. Yüzlük, bunun G-score'su yüz mesela. Aynı bak şu işareti görüyorsunuz, icon'ı. Bunda yüz diyor mesela. Bu yüzlük eldivenleri giyince kırk yedi oldu mesela toplam G-score'umuz. Direncimiz diyelim. Şimdi onu da göstereceğim. Şuraya mouse'la üzerine gittim miydi görüyoruz. Verdiğimiz attribute'ları gösteriyor. İşte beş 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 dokuz focus. Ondan sonra orada görüyoruz ki physical, yani fiziki direncimiz on yedi, element direncimiz on yedi. Elemental dedi işte ateştir, buzdur vesairedir. Bunları giyince bak bunda ne diyor mesela? G-score yüz olmakla beraber armor, elemental on sekiz, physical on sekiz. Giyiyorum. Giyiyorum. Gördünüz mü? Physical ve elemental'im elli üçe çıktı direncimiz. Ve bir şey daha oldu. Şu elliyi görüyorsunuz değil mi? Bu bizim giydiklerimizin kilosunun bir göstergesi. Şu an biz ne diyor? Light altı nokta sekizdeyiz. Bunları da giyiyorum. Bu mesela medium'muş giydiğimiz çizme ağırlığı. Bu mesela light, medium, light. Tattered shirt, common. Common'un altında light chest olarak geçiyor. Light diyor yani. Ee, common dediği olağanüstü, yani olağanüstü değil, genel her yerde bulabileceğim bir malzeme, özel bir malzeme değil. Sonra özelleri yeşil oluyor arkası, mavi oluyor arkası. Ondan sonra işte eflatun oluyor arkası, epic'tir. Legendary de böyle altınımsı oluyor. Şu an bunlar ikisi medium ve şunlar light olduğu için biz hala light sınırındayız. Bak on üç diyor. Bu giydiklerimiz on üç kiloyu geçerse biz medium ağırlığa geliyoruz. Şu an light'tayız. Bütün giydiklerimiz ağır malzemeler giyersek mesela zırhlar vesaire, bu yirmi üçü de geçebilir. elli ile yirmi üç arası olabiliriz. O zaman burada heavy yazardı. Heavy yani ağır. Onun da meseleleri de var. Bak mesela burada ne diyor? Equip load. Light. Light'ta kalırsam giydiğim elbiseler dolayısıyla, zırhlar dolayısıyla Normal ana hasarım base damage yüzde yirmi daha fazla oluyormuş. Demek ki light giymek bize öyle bir avantaj sağlıyor. Kilo olarak light'ta kalmak bize yüzde yirmi daha fazla hasar vermeye vermemizi sağlıyor. Outgoing healing. Verdiğimiz e, iyileştirme, can iyileştirmesi diyelim, yüzde otuz daha fazla oluyor mesela şey olursak. Healer olursak mesela medium giyersek yüzde on diyor. Ama light'ta kalırsak yüzde otuz daha fazla e, can onarıyoruz. Dodge diyor. Quick roll is a quick roll. Dodge'ladığımız zaman yani herhangi bir e, ataktan kaçmaya çalıştığımız zaman o sol shift dedi, yuvarlanıyoruz. Gösterelim. Gidiyorum. Dodge dedim miydi? Bu yuvarlanmayı yapıyormuşsun. Light'ta yapıyormuşsun bunu bak. Medium'da mesela ne diyor? Your dodge is a quick hop. Medium'da şöyle öyle yuvarlanmıyor da çünkü yuvarlanma daha fazla seni uzağa taşıyor rakipten. Medium'da şöyle bir zıplama gibi bir şey oluyor ama çok daha az. Heavy'de de aynısı. Your dodge is a directional step. Yani onda o, o zıplama kadar da değil, hafif bir adım gibi bir şey oluyor şeyde, ağır giyince. Ondan sonra dodge stamina cost elli diyor mesela bunda. Light giyince elli stamina harcıyormuş bizim o yuvarlanmamız. Medium'da o hafif zıplama dodge'u yine elli stamina harcıyormuş. Şeyde de e, heavy'de de yani ağır zırhta da yine elli harcıyormuş. Ondan sonraki ne diyor? For one second after taking a melee hit, dodge distance is reduced. Sen bir hasar alırsan bir saniye boyunca dodge e, mesafen düşüyor. Medium'da hasar alırsan sıfır nokta yetmiş beş saniye için e, dodge alanın mesafen düşüyor. Ondan sonra şeyde heavy'de ağır giyersek malzemeleri sıfır nokta beş saniye için e, dodge alanı mesafesi düşmüyor. Bunda diyor ki sıfır nokta beş saniye için koşamazsın diyor. Yani heavy giyersek şey o sıfır nokta beş saniyesinde hasar aldığımız an yarım saniye içinde koşamıyoruz. Diğerlerinde yine dodge'layabiliyoruz ama mesafemiz düşüyor sadece. Biri bir saniye içinde, biri sıfır nokta yetmiş beş. Ondan sonra P V P'de crit damage taken critical, yani P V P savaştır, şudur budur, başka oyunculara karşı dövüşürken vesaire crit damage, critical damage ağır hasarlarda eksi on beş hasar alıyoruz sadece. Mesela medium'da eksi yirmi Crit damage ağır giydiğimizde eksi yirmi beş. Şimdi şu an iyiyiz. Biz görevimizi yapacağız. Şu kağıdı X P için bakalım. Gördüğünüz aşağıda yüz X P verdi. Şu da aşağıda X P şeyimiz. Bu doldu muydu level atlıyoruz. Ondan sonra biz şey şu geldi. Bu da medium bak mesela. Bunun altmış G skoru var. altmış G skoru olduğu için altı nokta sekiz, altı nokta sekiz elemental ve physical direnci var. Çıkartıyoruz. Onun yerine yüz G skor olan medium olan aynı anda pantolonu giyiyoruz. Onun yirmi dört elemental'i var. Physical ve elemental direnci var. Giydik. Physical yetmiş oldu. Elemental yetmiş oldu. Ve şu an dedi medium'a çıktı dedi. Bak şu an medium ağırlık klasmanındayız. Şeyleri konuşmuştuk. Damage'imiz sade artı yüzde on. Normal damage'imiz. Tamam. Şimdi bu işimize yaramayan şeylere basıp salvage diyebiliyoruz C ile. Return repair parts. Bir tane tamir parçası veriyormuş. Şuraya geldi. Toplamda iki bin tane yapabiliyoruz. Şurada altınım yazıyor. Burada şu an üzerimde kilo yazıyor. iki yüz kilo taşıyabilirim. üç nokta sekiz. Onu yaptık. Bu şimdilik bize biz. Bu level üç çünkü. Şey gördünüz mü? Ee, hasardan kaçmayı bak göstereyim. Şimdi medium olduk ya, temin light'ta takla atıyorduk. Şimdi bak nasıl olacak. Gördünüz mü? Bunda biraz daha uzağa gidiyor ama hafif bir zıplıyor. Bu bunun dodge'u. Medium olduğu için.